Ene Risalesinden okumaya devam ediyorduk. Dördüncü misal, nübüvvetin düstur-u hakîmanesinden وَ اِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ sırrıyla her şeyin, her zîhayatın neticesi ve hikmeti kendine ait bir ise, Sâni'ine ait neticeleri, Fâtır'ına bakan hikmetleri binlerdir. Yine felsefeyle e, nübüvveti konuşuyoruz. Varlık felsefesini konuşuyoruz. Yaratıcıyı bulma, vasıflarını bulma, bizden beklediklerini e, keşfetme noktasında felsefenin e, yetersizliği ve nübüvvetin e, mecburi istikamet olduğu üzerinde e, duruyoruz. Binde bir bir oran verildi. Bizim bir hadiseyi yorumlarken e, bu hadisenin hadiseyi yaşayanlara bakan bir ciheti var. Biz hep bunu yorumluyoruz. Ama onun yaratıcısına bakan binlerce ciheti var. Onu yorumlayamıyoruz. E, akıl burada e, çok akıcı bir şekilde gidemiyor. Veya bir ağaç neden yaratılmış derken e, biz onu e, ondan elde edeceğimiz meyveler cihetiyle inceliyoruz. Bu bize bakan bir ciheti. Bir de ağaca bakan bir yönü var. Fakat bir de ağacın sahibine bakan bir yönü var. O da binlercedir. Dolayısıyla e, felsefe hep insana bakan yönüyle mevzuları e, incelediği için veya o eşyanın, o ağacın kendisine bakan e, yönüyle o ağacı e, bir ağaç olarak ağacı incelediği için binde bir bir açı yakalamış oluyor. Bu açıda da derinleşmeye çalışınca büyük resmi e, her zaman kaybediyor. Dolayısıyla burada bir e, fatırına bakan hikmetleri, yani hem eşyanın hem canlıların hem insanın yaratılışı hem bizim başımızdan geçen hadiseleri incelerken bu işin yaratıcısına bakan, kadere bakan cihetleri, e, Cenab-ı Hakk'a bakan cihetleri e, tefekküre açılmalıdır. Yoksa bu hadiselerden bir ders almak, bir ibret almak, manidar bir mesaj çıkarmak mümkün olmayacaktır. Her bir şeyin, hatta bir meyvenin, bir ağacın meyveleri kadar hikmetleri, neticeleri bulunduğu mahz-ı hakikat olan düstur-u hikmet nerede? Felsefenin her bir zihayatın neticesi kendine bakar veyahut insanın menfaatine aittir diye koca bir dağ gibi ağaca hardal gibi bir meyve bir netice takmak gibi gayet manasız bir abesiyet içinde gördüğü hikmetsiz hikmeti muzahrefe düsturları nerede? Burada e, felsefenin karşısına hikmeti koydu. Yani hikmet kelimesini de aslında biraz sözlük karıştırırsak yine felsefeye denk geleceğini anlayacağız. Kelimelerin üzerinde çok durmaya gerek yok. Felsefe e, hadiseleri ve şeyleri bizzat akılla inceleyen, onun etrafını akılla kazmaya çalışan bir meşgaleyken burada hikmet daha bütüncül bakan, onu yaratıcısıyla beraber inceleyen ve bu inceleme sonrasında bir akıl yürütmeyle konuyu daha iyi anlamaya çalışan bir e, çaba olarak e, karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de de kime hikmet verilmişse ona pek çok hayır verilmiştir e, deniyor. Burada E, vahye tabi olan bir akıl mı, akla tabi olan bir vahiy mi? Aslında tartışma burada kilitleniyor. E, şayet biz vahyi algılama konusunda e, aklı kullanırsak bu sefer yolumuz oldukça aydınlanır. Fakat aklı esas tutup vahyi ona göre kesip biçmeye, yorumlamaya, ona göre yeniden düzenlemeye, e, onu tahrif etmeye, e, onu eğip bükmeye çalışırsak bu sefer de yolumuz karanlığa doğru gidecek demektir. Aslında bu iki alışkanlığın, tarihteki iki alışkanlığın en büyük mağdurları belki de kendi hatalarıyla İslam filozofları. Yani hem Müslüman olmalarıyla birlikte hem de aklı esas tutan, vahyi ona göre yorumlamaya çalışan prensiple yaklaştıkları için belki sıradan müminlerin bile çok altına düşen bir seviyede büyük bir imtihan vermişler ve belki kaybetmişler. Konu birazdan onları izah etmeye doğru devam edecek. Şu hakikat onuncu sözün onuncu hakikatinde bir derece gösterildiğinden kısa kestik. İşte bu, bu dört misale binler misali kıyas edebilirsin. Lemaat namındaki bir risalede bir kısmına işaret etmişiz. İşte felsefenin şu esasatı fasidesinden ve netaici vahimesindendir ki, esasatı faside, yani felsefenin bozucu esasları var. Felsefeden çıkan kanun ve kurallar da var elbette. Bunları uygulayan insanlar da var. Hayatı felsefi kurallara göre yorumlayan insanlar da var. E, ama geldiğimiz noktada bir faside, e, bozucu bir etkisi var. Yani bu kurallara tabi olup da bir ferahlık bulan, bir mutluluğa eren, refaha eren, karışıklık yerine bir e, huzura doğru giden bir sistem göremiyoruz yani. Genelde tahrip eden, bunaltan, intihara sürükleyen, toplumları psikolojik ve ekonomik olarak büyük adaletsizliklere sürükleyen sistemler yine bu felsefi esaslardan kaynaklanmış oluyor. İslam hükemasından İbn Sina ve Farabi gibi dahiler, dahi diyerek tabi bir vurgu da yaptı yani bunlar basit insanlar değil, dahiler. Şaşayı surisine meftun olup o mesleğe aldanıp o mesleğe girdiklerinden adi bir mümin derecesini ancak kazanabilmişler. Yani Şaşayı surisi dışarıdan bakıldığında ilk bizi yani felsefe müşterisi yapmaya çalışan tarzına baktığımızda bir edebi bir şaşa, ya bir sanatsal bir derinlik, bir makyaj, bir boya, büyük bir renklilik ve çeşitlilik, bir de derinlik tabii yani aklın alabildiğini, bir akılla nereye kadar gidilebilirse o kadar derinlere kadar inilebilme. Bu tür hükema, İslam hükema, İslam filozofları onları çekmiş, o mesleğe aldanmışlar. Ne için aldanmışlar? Sonuçta biz yaratıcıyı bir de akılla bulabilirsek, vahiy zaten bulmuş da, aynı hakikatlere biz bir de akılla erebilirsek, elimizde vesveseye medar olmayan bir hakikat elde etmiş oluruz. Vahyin tamamını akılla, e, saf akılla, vahiyden faydalanmadan saf akılla aynı gerçeklere ulaşabilirsek, İslam'ın önünde kimse duramaz. İslam inancını artık kimse zedeleyemez. Artık İslam daha güçlü olur gibi bir niyetle, e, giriş, giriş niyetleri elbette e, bu olmasına rağmen aldanma, buna aldanmışlar. Yani o e, İslam'a hizmet edeceklerini zannettikleri şeyle E, İslam'ın esaslarını ispatlama yolunda giderken o e, derinlerde boğulup kalmışlar. Hatta İmam Gazali gibi bir hüccetül İslam onlara o dereceyi de vermemiş. Basit bir mümin derecesini ancak kazanabilmişler diyen Üstad Hazretleri İmam Gazali öyle bir şey dememiş. Ne yapmış? Tekfir etmiş filozoflar. İslam filozofları, Aristo'nun arkasından giden bu insanlar tekfir edilmiş İmam Gazali Hazretleri tarafından. Üç tane de temel manası, yani işte cismani haşir gibi, bu ukul-i aşere gibi mevzulara inandıkları için, ruhun ezeliyeti gibi mevzulara inandıkları için dinden çıkmışlardır hükmünü İmam Gazali Hazretleri vermiş. Kimin için vermiş? İbn Sina için vermiş, Farabi için vermiş. Maalesef büyük talihsiz bir şey. Fakat Üstad Hazretleri'nin mümkün oldukça tekfirden çekinmesi bize de bir ahlak öğretiyor. Hem mütekelliminin mütebahhirin ulemasından olan Mutezile imamları Zinet-i Surisine meftun olup o mesleğe ciddi temas ederek aklı hakim ittihaz ettiklerinden ancak fasık müptedi bir mümin derecesine çıkabilmişler. Yani Mutezile imamlarını tekfir edildiğine dair bir cümle geçmedi. E, ama normal basit bir mümin hangi seviyedeyse onlar da o seviyelerde kalabilmişler Mutezile imamları. Burada adi bir mümin derecesi, gerçi adi demiyor, fasık müptedi, yani biraz bidatlara karışmış müminler e, mertebesinde e, kalabilmişler. Hem Üdeba-i İslamiye'nin meşhurlarından bedbinlikle maruf, yani karamsarlıkla e, bilinen Ebul Alay Maari ve yetimane ağlayışıyla mevzuf Ömer Hayyam gibilerin o mesleğin nefsi emmareyi okşayan zevkiyle zevklenmesi sebebiyle ehli hakikat ve kemalden bir sille-i tahkir ve tekfir yiyip edepsizlik ediyorsunuz. Bunlar edebiyatçı. Yani ilk önce İbn Sina ve Farabi gibi İslam filozoflarını ele aldı. Onlar tekfir edilmişler dedi. İkinci kategoride Mutezile imamlarını ele aldı. Onlar basit bir mümin seviyesinde kalmışlar dedi. E, sonuç itibariyle edebiyat da bir felsefedir. Özellikle yaşamı, hayatı, yaratılışı filan yorumlamaya kalkarsanız e, bu da bir felsefe olmuş olur. Varlık felsefesi olmuş olur. Burada da Ömer Hayyam ve Ebul Alay Mari'yi karamsarlıklarıyla meşhur olmak üzere onları gündeme getirdi. Edebiyatçılara edepsizlik ediyorsunuz diyen ehli kemali gündeme getiriyor. Edebiyatla edep demek ki üstada göre aynı kökten geliyor. Zındıkaya giriyorsunuz, zındıkları yetiştiriyorsunuz diye zecirkarane tedip tokatlarını almışlar. Demek ki edebiyat da bir e, felsefedir. Onun da nefsi emmareyi okşayan bir zevkli bir hali vardır. E, bu da dine alternatif olarak kullanılabiliyor. Dini inancın açıklanması yerine edebi olarak meseleleri açıklama gibi bunlar da kullanılabiliyor. Bu da felsefeye dahil. Felsefeye dahil olmakla birlikte nübüvvet yoluyla değil de başka bir yol açtığı için yine hakikati e, görmek ve göstermek yeteneğine sahip değil. Hem mesleki felsefenin esasatı fasidesindendir ki Ene, Ene'ye geliyoruz, Ene Risalesindeyiz.
Kendi zatında hava gibi zayıf bir mahiyeti olduğu halde felsefenin meş'um nazarı ile manayı ismi cihetiyle baktığı için güya buhar misal o ene temeyyü edip sonra ülfet cihetiyle ve maddiyata tevaggul sebebiyle güya tasallup ediyor. Sonra gaflet ve inkar ile o enaniyet tecemmüd eder, sonra isyan ile tekeddür eder, şeffafiyetini kaybeder, sonra gittikçe kalınlaşıp sahibini yutar, nevi insanın efkarıyla şişer. Yani burada felsefeden başlıyoruz. Ee, ene diye bir sermaye var elimizde, vahidi kıyası, aslında bir hakikati olmayan, sadece Cenab-ı Hakk'ın e, sıfatlarını, esmasını anlayabilmemiz için bize verilmiş bir ölçek e, durumunda olan bu yapıyı öncelikle havaya benzetti. Şeffaf. Hava nasıl şeffaf? Biz şu anda birbirimizi görürken hava zerrelerini görmüyoruz. Enaniyet de böyle bir şeydir yani. İşe böyle başladı. Ama bazı hastalıklar sebebiyle önce sıvılaştı. Buhar nasıl sıvılaşabiliyorsa sonra katılaştı. Suyun da bir noktada buz haline gelmesi gibi. Buz haline gelmesi de yetmiyor. Bir de bulanıklaşıyor yani. Bulanıklaşıyor. Artık ne oluyor? Hakikati görebileceğimiz bir ayna iken hiçbir şey göremeyeceğimiz bir karanlık haline geliyor ve ardından kalınlaşma süreci başlıyor. Kalınlaşma yani insan vücudunda şuurlu bir tel, bir ip, ip inceliğinde bir mevzuydu bu. Ee, öncelikle şeffaftı, sonra sıvılaştı, sonra katılaştı, sonra bulanıklaştı, sonra da kalınlaşma. Kalınlaşmaya başladı. Nereye kadar kalınlaşıyor? Sahibini yutacak kadar e, kalınlaşıyor. İnsan yürüyen bir ene haline geliyor. Ardından da nev-i insanın efkarıyla şişer. Şimdi bu buraya kadar kendi fikirlerimizle geldi. Ama bir de insanlık türünün e, edebiyatları, felsefeleri, fikirleri, onları okuya okuya, takip ede ede, zihnimize onları yedire yedire bu sefer kendimizi yutan bir karanlık artık bütün etrafı da yutmaya başladı. Peki niye böyle oldu? Buradaki kelimelerden biri ülfet. Ülfet yani bakar kör. Yani yer çekimini düşünüyoruz. Ülfetle bakıyor. Alışmışız yani her gün yapıyor. Gene güneşin doğuşunu düşünüyoruz. Üstad Hazretleri diyor bir isim takmakla o hakikatleri yok eder diyor. Güneşe güneş ismini verirsiniz. Oradaki bütün maneviyatı öldürürsünüz. Veya bir elektrik yani. Cenab-ı Hakk'ın bir mucizesidir ama e, onu kullana kullana insan artık öyle bir hakikat, öyle bir mucize yokmuş gibi gelmeye başlar. Ülfet. Diğeri gaflet yani. Bu kimden gaflet? Allah'tan gaflet. Cenab-ı Hak'tan uzak dura dura, ibadetlerden, evrad-ı ezkardan e, uzak dura dura, emirleri ve yasakları yerine getirmeye getirmeye bu noktada bir e, gaflet geliyor ve maddiyatla tevaggul, yani maddi meselelerle fazla uğraşan, başka bir sözde dendiği gibi maddiyatla tevaggul eden maneviyatta gabileşir, kabalaşır. Yani sürekli e, sebep sonuç ilişkileri üzerinden işler yapan, sürekli kafanın maddi meselelerde olduğu bir insan manevi meselelerde e, gabileşiyor ve insaniyetin fikirleriyle felsefeye yoğunlaşarak felsefeyle fazla iştigal emraz-ı kalbiyeye sebep olacağını söylüyordu. Akliyatla fazla iştigal emraz-ı kalbiyeye vesile olur. Dolayısıyla E, akıl ve kalp e, dengesini kuramayıp sürekli aklını şişiren, onu besleyen bir insan kalbini zayıf bırakırsa kalbi hastalıklara sürüklenmesi de buna eklenince, günahlar buna eklenince, isyanlar buna eklenince, Cenab-ı Hakk'ın e, emirlerine e, bile bile artık e, zıttına giden bir yaşama doğru gittikçe e, bu e, kalınlaşma ve sahibini yutmayla e, devam eden bir e, firavunlaşma süreci. Yani insanın artık normal, e, peki bu firavunlaşma sürecine başlayan filozof başta böyle miydi? Değildi. E, o edebiyatçı böyle miydi başta? Değildi. İbn Sina, Farabi mevzuya böyle mi girmişlerdi? Hayır. Fakat bu işin yönteminin bir, böyle bir etkisi olduğundan dolayı yavaş yavaş insanı yutan bir süreçten sonra Cenab-ı Hakk'ın yerine kainatı adeta tasarrufuna alan bir insan gibi, insanın nefsi kendisini müstakil bir varlık e, bilmesi gibi, benim bir sahibim var, bir malikim var, bir yaratıcım var, ben birinin tasarrufu ve otoritesi altındayım duygusunu reddeden, benden başkası yok, ben kendi kendimi yarattım, kendi kendimi var ettim, bir sahibim, benim üzerimde bir kural koyucum olamaz seviyesinde bir yere doğru geliyor. Bunun da bir zevki varmış Üstad Hazretlerine göre. Yani bir nasıl bir lezzeti varsa menhus, çirkin bir lezzet. Kendi firavunlaşmanın adeta baştan aşağı ene haline gelmenin insanın nefsinin aldığı lezzetlerden biri olduğunu. Hakikaten yani kendimizi belki eleştirmemiz lazım ayrı bir ama bir şey ama enaniyetli insanların o enaniyetlerinden rahatsız olmadığını görmek de, ondan bir lezzet aldıklarını görmek de rastladığımız bir şey. Enaniyetli olduğundan rahatsız değil yani. Enaniyeti her sergilediğinde ayrı bir keyif aldığını da gözlerinden okuyabiliyoruz. Yani o kadar büyük bir zevk ki. Hem felsefenin bir bu noktada bir zevk hali var. Bir de yutulmuş bir enaniyet haline gelmenin bir verdiği zevk var. İnsanlar bu zevklerden kurtulmak gibi bir şey nasip olması zor. Çok büyük gayretler gerektiriyor belki. Bu yoldan dönüş zor bir yol olduğu belli. Sonra sair insanları hatta esbabı kendine ve nefsine kıyas edip onlara kabul etmedikleri ve teberri ettikleri halde birer firavunluk verir. Kişi şöyle bir duruma geldi. Baştan aşağı ene oldu. Kendi kendini var etmiş, kendi kendini sahibi gibi, kendi fiillerini de kendi yapıyor gibi, e, kainat onun etrafında dönüyor gibi e, düşündü. Fakat madem ben böyleyim, e, şu insan da böyle, akrabalarım da böyle, arkadaşlarım da böyle, o da kendi nefsine malik. O zaman dünyadaki bütün insanlar kendi nefsine malik. O zaman kainattaki bütün varlıklar kendi nefsine malik. Ne oldu? Burada yayılan bir esbabperestlik. Dışarıdaki bütün insanlarda da bunu e, görmeye başlama. Kendi gözlüğü kirli olduğu için her tarafta aynı kirleri görmeye başlama söz konusu. İşte o vakit Halik-i Zülcelal'in evamirine karşı mübareze. Yani Cenab-ı Hakk'ın emirleri de bahsedilecek bu insana ama mübareze, kavgaya ve çatışmaya başlayacak yani. İşte oruca ne gerek var, namaza ne gerek var. Ya emirlerle artık kavga. Eskiden yapamıyordu, üzülüyordu. Bir dönem üzüntüsü de geçti. Bu yeni dönemde ise artık bu emirlerin olmaması gerektiğini, böyle emirlerin yanlış olduğunu, geçerli olmadığını, iptal olması gerektiğini mücadeleye başlıyor bu sefer yani. Üçüncü aşamada. Mübareze vaziyetini alır. Men yuhyil izame ve hiye ramim. Çürümüş kemikleri E, kim tekrar diriltecek? Burada bir kafa tutma da e, giriyor işin içerisine. Meydan okur gibi kadir-i mutlakı acz ile ittiham eder. Buradaki e, ittihamı nedir? Çürümüş kemikleri e, diriltemeyeceği ittihamı. Çünkü neden? Acz içinde haşa. Kendisi acz içinde olduğu için, yani insan çürümüş kemikleri laboratuvarlarda diriltemiyorsa haşa yaratıcı hiç diriltemez. Bilim geldiğimiz noktada mezardan insanları canlandırmaya yetmiyorsa, yetseydi bilim yapardı bunu. O zaman yaratıcı hiç yapamaz. Çünkü buradaki enaniyet insanlığın birikimini yaratıcının kudretinin üzerine koyan bir enaniyet olduğundan dolayı e, kadir-i mutlakı acz ile ittiham etme durumuna gelmiş oluyor. Hatta Halik-i Zülcelal'in efsafına müdahale eder. İşine gelmeyenleri ve nefs-i emmarenin firavunluğunun hoşuna gitmeyenleri ya red, ya inkar, ya tahrif eder. Şimdi burada insanın işine gelmeyen hakikatler var değil mi dinde? Hoşuna gitmeyen, nefsinin hoşuna gitmeyen bazı emir ve yasaklar var. Bu durumdaki insan ne yapacak? Nefs-i emmarenin firavunluğundan dolayı ya reddedecek, yani böyle bir emir yoktur, veya inkar edecek, yani onu yok sayacak. Reddetmek karşısına geçmek oluyor biraz, yani tam tersini söylemek. İnkar yok saymak, ya tahrif eder veya ne yapar? E, yorumlarıyla, tevilleriyle o hakikati e, işte namazdan murat aslında selamlaşmaktır, zekattan murat aslında zeki olmaktır gibi yorumlar yapabilir. Sözlük, e, sözlükler bunlara müsait olduğundan dolayı bu tahrifleri yaparak e, nefsinin firavunluğunu sürdürmeye devam eder. Ez cümle, felasifenin bir taifesi Cenab-ı Hakk'a mucibi bizzat demişler. İhtiyarını nefyetmişler, ihtiyarını ispat eden bütün kainatın nihayetsiz şehadetlerini tekzip etmişler. Mucibu bizzat, Cenab-ı Hak ne yapıyorsa mecburen yapıyor. Yani yapılan şeyler mecburi şeylerdir. Buna sudur teorisi daha çok deniyor. Birden bir çıkar. Yani çıkmak zorundadır. Yani birden bir çıkar. E, o ilk akıl, ondan da ikinci akılın çıkması mecburidir. Kul aşerenin arka arkaya gelmeleri mecburidir. Şu anda yaşadığımız hayatında bu şekilde olması, e, yaratılması mecburi olduğu için yaratılmıştır. E, şu anda başımıza gelen hadiselerde mecburi olduğu için, yani Allah bunu böyle yapmaya mecbur olduğu için böyle olmuştur. E, buna Mutezile mezhebi de çok bu noktada e, etkisi altında kalmıştır ve Allah'a şunu yapmak vaciptir, Allah'a bunu yapmak vaciptir gibi söylemleri vardır. Yani diyelim hayatı ibadetlerle geçmiş, günahlardan kaçınmış bir insanı cennete koymak Allah'a vaciptir diyorlar. Yani mecburidir, koymak zorundadır gibi bir söylem geliştiriyorlar. Ehl-i sünnet bu vacip kelimesi konusunda Mutezile'den ayrıdır. Cenab-ı Hak dilerse azap eder, dilerse rahmet eder. Cennet onun fazlındandır. Cehennem onun adlindendir. Ama hiçbir şey yapmaya mecbur değildir. E, bu noktada kelam kitaplarının büyük konularından birinin bu Cenab-ı Hakk'a vücubiyet e, atfetmek konusunun Mutezile ile Ehl-i Sünnet'in ciddi bir mücadele alanı olduğunu görüyoruz. Burada Cenab-ı Hakk'ın ihtiyarını reddetmek. Yani Cenab-ı Hak hadiseler üzerine bir seçim yapma, tercih etme, takdirde bulunma e, ilişkisinin olmadığını söylemişler. Bu adeta şey gibi, yani bir e, kainat mekaniğini kurup onu kanunlara e, emanet ettikten sonra kainattan el çekmek, karışmamak e, gibi bir atmosfer olduğu için Kur'an-ı Kerim'in e, birçok ayetine ters. Cenab-ı Hak yarattığı şeyi aynı zamanda yürütür. Hay ve kayyumdur. Hayatı verir ama o hayatı kayyumiyetiyle ayakta tutar. An be andır bu. Her, her an böyledir. Yoksa önceden kurmuş bir takım kanunlara emanet ederek devreden çıkmış değildir. Mutezile bunu böyle söylüyor. Aristo geleneği bunu böyle söylüyor. Bu Aristo geleneğinden etkisi altındaki İbn Sina, Farabi gibi zatlar da bunu böyle söylüyor. Yani biz de buna inanmıyoruz. Üstad Hazretleri tepkisini gösterecek. Feya subhanallah, şu kainatta zerreden şemse kadar bütün mevcudat taayyünatlarıyla, intizamatıyla, hikmetleriyle, mizanlarıyla sani'in ihtiyarını, seçme özgürlüğünü, seçtiğini, ilahi seçimlerin olduğunu gösterdikleri halde şu kör olası felsefenin gözü görmüyor. Yani şu kör olası, demek ki bu kör olası sadece bir tenkit ifadesi, bir tepki ifadesi. Kör olası felsefenin gözü görmüyor. Hem bir kısım felasife cüz'iyata ilmi ilahi taalluk etmiyor. Yine Aristo, eski Yunan felsefesinden gelen Mutezile'yi de etkisi altında bırakan Cenab-ı Hak cüzlerden haberdar değildir. Yani çok ilginç bir fikir ve bu kadar büyük adamlar, yani makro alemi bilir, mikro alemi bilmez diyorlar. Güya evreni yaratacak birisi, onu hem de o yürütüyor ama yani mikro alemden haberdar değildir. Yani insan gibi küçük meselelerle ilgilenmez. Yani galaksiler varken insan, insanın organları, onlar artık kurulmuş kanunlardır. Cüz'iyattan haberdar değildir. Size biraz garip gelebilir arkadaşlar. Yani böyle büyük kafalar, e, kainatın yaratıcısının, kainatın içindeki bu minimize edilmiş yerlerdeki meselelerden haberdar olmaması, haberinin olmaması gibi bir şey söylüyorlar. Yani konuyu yanlış anladığıma vermeyin. Bu böyle, yani bunu çok açık söylüyorlar. Cüzlere vakıf değildir diyor. Külle vakıftır ama cüzlere vakıf değildir diyorlar. Cüz'iyata ilmi ilahi taluk etmiyor diye ilmi ilahinin azametli ihatasını nefyedip bütün mevcudatın şehadat-ı sadıkalarını reddetmişler. Şimdi madem cüz'iyata ilmi ilahi taluk etmiyor, bir çiçeğin içerisindeki muhteşem sistemi kendi başına peki kim yürütüyor? Çiçeğin kendisi mi yürütüyor yani? O zaman kainattaki her şeyin şahitliğiyle cüz'iyatta e, ilmi ilahi taluk ediyor. İncelediğimiz zaman bunu görüyoruz ama onlar taluk etmiyor diyorlar. Hem felsefe esbaba tesir verip tabiat eline icat verir. Allah yapıyor yerine esbab yapıyor. Sebeple, her şeyin bir sebebi var. Ha, metafizik sebepler de olabilir. Bazı melekleri sebep olarak kullanabilirler. Aşeredeki e, akılları sebep olarak görebilirler. Ama Cenab-ı Hak haşa el çekme meselesi söz konusu olduğu için kula tabiat ve esbaba tesiri hakiki veriyorlar yani. İbn Sina, Farabi, Mutezile ve dayandıkları eski Yunan filozofları Bu büyük kafalar esbaba tesiri hakiki veriyorlar. yirmi ikinci sözde kat'i bir surette ispat edildiği gibi her şeyde Halik-ı külli şey'e has parlak sikkeyi görmeyip aciz, camit, şuursuz, kör ve iki eli tesadüf ve kuvvet gibi iki körün elinde olan tabiata masdariyet verip binler hikmet-i aliyeyi ifade eden ve her biri birer mektubat-ı samedaniye hükmünde olan mevcudatın bir kısmını ona mal eder. Varlığın bir kısmını sebeplere mal eder. Cenab-ı Hakk'ın mülkünü bölüştürür. Umumi ilahi mülkü bir takım büyük, kendilerince büyük sebeplere bölüştürürler. Fakat bunu bütün tabiat yine tekzip ediyor. Yani onların bu fikri sebeplere dayanması için bir e, hakikati, kainatta bir sebebe dayandırılması söz konusu. Halbuki bir şeyin yaratımında sebeplerin umumunun bir e, toplamının bir etkisi var. Bütün sebepleri elinde bulundurmayan bir varlığın e, bir sebeple bir şey yaratması da mümkün olmayacağı için bu da tabiatın her tarafında tekzip edilen bir düşüncedir. Ama bunu görememişler. Hem onuncu sözde ispat edildiği gibi Cenab-ı Hak bütün esmasıyla ve kainat bütün hakaikiyle ve silsile-i nübüvvet bütün tahkikatıyla ve kütüb-ü semaviye bütün ayatıyla gösterdikleri haşir ve ahiret kapısını bulamayıp haşrı nefyedip ervahlara bir ezeliyet isnat etmişler. Haşre aklen yol bulunamaz demişler. Yani haşir akıl dışı bir şeydir. E şimdi aklı da esas almışlar. Ne yapacaklar? Haşrı da inkar edince dini de inkar etmiş olacakları için teslim lazımdır demişler. Başka çare yoktur. Yani böyle bir anormal fikre katılmak mümkün olmamakla birlikte madem e, ilahi kitaplar böyle diyor, biz de ezbere kabul etmekten başka bir çaremiz yoktur seviyesine e, gelmişler. Dalalet derelerine atıp dağıtmıştır. Yani burada işi şeytana bağladı. Enenin bir gaga ve pençesi var. Onları havalandıra havalandıra, haşa kendileri yeryüzü tanrısıymış gibi filozofları bir pozisyona yükselten, kendilerini öyle görmelerine tetikleyen bir mevzunun kökeninde de şeytanın bir tetiklemesi. Yani şeytan en insandaki o bir küçük elif, ince bir hat, şeffaf ve varlığı olmayan vahidi kıyas hava nevinden bu kadar şeffaf bir şeyi öyle bir tetiklemişler ki hem kendini yutacak derecede hem diğer bütün insanları teşmil edecek seviyede onları dalalet derelerine atıp dağıtmıştır. Küçük alemde ene, büyük alemde tabiat gibi tağutlardandır. Üstadımız da zaten iki tür mücadelem var benim diyor. Birisi insanda ene, diğeri de tabiat. E, bu Ene Risalesinde e, enenin nasıl bir tağut olduğunu, nasıl bir put olduğunu, insanın içinde yatan bir e, devrilmesi gereken bir putlara burada izah ediyor. Diğer sair birçok risalede de tabiat putunu tarumar ediyor başka e, bir takım yaklaşımlarla. Onun akıllarını Ene Risalesinde de enenin masumane başlayan yolculuğunun insanı küfrü mutlaka atan sürecini böylelikle izah etmiş oldu.